İnci Taneleri yeni sezonda neler olacak? Öncelikle, İnci Taneleri dizisini çok özleyeceğim diyenler beğeni tuşuna basmayı unutmasın. İnci Taneleri dizisi, sezon finali ile karşımızda oldu. Ters köşe sahneler izledik, Azem'in tehlike içinde olduğunu izledik, Dilber ise büyük bir şok yaşadı. Yeni sezonda Azem'in kurtuluş sahnelerini izleyeceğiz. Azem'in kaçırılmasıyla sezon finalinde bazı sırlar da ortaya çıktı. Yeni sezonda Azem konusunda bazı gerçeklerin daha ortaya çıkacağının sinyallerini de görmüş olduk. Hatta yeni sezonda Azem konusunda bir sır daha ortaya çıkacak. Yeni sezonda Ferda'nın iyileştiğini göreceğiz. Ferda artık dizimizde daha da ön planda olacak. Azem çocuklarıyla mutlu şekilde yaşamaya başlayacak ama Azem'in bir yakını daha dizimize dahil olacak. Bu kişi çocukların tepkisini çekecek. Peki yeni sezonda Azem kiminle aşk yaşayacak? Azem yeni sezonda Piraye ile aşk yaşayacak. Dilber ise çok üzülecek, hatta yeni sezonda Azem ve Dilber'in arası açık olacak. Çünkü Azem, Dilber konusunda bir karar alacak ve bu karar Dilber'in canını fazlasıyla yakacak. Peki dizimizin yeni sezonunda başka neler olacak? Azem'in yeni sınavı ne olacak? Azem ve Piraye aşkı olacak mı? İkinci sezon finalinin Azem ve çocukları Cihan ile Nehir arasındaki ilişkinin yeni bir dönemece girmesiyle sonlanacağını öngörebiliriz. Belki de sezon finali, Azem'in geçmişindeki büyük sırrın, annelerinin ölümüyle ilgili gerçeğin bir parçasının daha ortaya çıkmasıyla sarsıcı bir etki yaratır. Bu gerçek, Azem ile çocukları arasındaki taze bağı zedeleyebileceği gibi, onları birbirine daha da kenetleyebilir. Üçüncü sezon, bu ortaya çıkan gerçeğin gölgesinde başlayacaktır. Azem, çocuklarının güvenini yeniden kazanmak için çabalarken, geçmişin hayaletleri peşini bırakmayacaktır. Piraye'nin Azem'in gerçek kimliğini öğrenmesiyle yaşadığı büyük hayal kırıklığı ilk sezonun önemli olaylarındandı. İkinci sezon boyunca bu ilişkinin nasıl bir yol izlediğini tam olarak bilmemekle birlikte, üçüncü sezonda Azem ve Piraye arasındaki dinamik, dizinin ana eksenlerinden biri olmaya devam edecektir. Tahminimiz o ki, ikinci sezon finali Piraye için de yeni bir kırılma noktası olacaktır. Belki de Azem'le ilgili daha derin bir gerçeği öğrenir ya da Azem'in hayatındaki başka bir kadının varlığıyla yüzleşir. Üçüncü sezonda, Piraye, Azem'e karşı ya tamamen duvar örecek ve kendi hayatına odaklanacak ya da Azem'in pişmanlığına ve çabasına tanık olarak ona karşı hissettiği karmaşık duygularla mücadele edecektir. Şaşırtıcı bir yorumla, üçüncü sezonda Piraye'nin hayatına Azem'i kıskandıracak, onunla rekabete girecek, güçlü ve karizmatik yeni bir karakterin girebileceğini düşünebiliriz. Bu karakter, Piraye'ye destek olurken, Azem'in içindeki koruma ve sahip çıkma duygusunu tetikleyebilir. Bu durum, Azem ve Piraye arasındaki ilişkinin seyrini tamamen değiştirebilir ve izleyiciye, acaba yeniden bir araya gelecekler mi sorusunu daha güçlü bir şekilde sordurabilir. Dilber karakteri, dizinin en çok merak edilen ve konuşulan isimlerinden biri olmaya devam ediyor.
Zahir'den kurtulma çabası ilk sezonda önemli bir yer tutmuştu. İkinci sezonda Dilber'in hayatında ne gibi gelişmeler yaşandığını merak ediyoruz. Tahminimiz o ki, Dilber ikinci sezon finalinde Zahir tehlikesini atlatsa bile, geçmişin gölgesi peşini bırakmayacaktır. Üçüncü sezonda Dilber'in kendi ayakları üzerinde durma mücadelesi daha da belirginleşecektir. Belki de kendine ait bir iş kurar, dans yeteneğini farklı alanlarda kullanır. Ancak, onun parlak ve yeni hayatı, beklemediği tehlikeleri de beraberinde getirebilir. Şaşırtıcı bir tahminle, üçüncü sezonda Zahir'in intikam için geri döneceğini veya Zahir'den daha tehlikeli, Dilber'in hayatını altüst edebilecek yeni bir karakterin ortaya çıkacağını öngörebiliriz. Bu yeni düşman, Dilber'in sadece fiziksel güvenliğini değil, aynı zamanda yeni kurduğu düzeni ve ilişkilerini de tehdit edebilir. Belki de bu yeni düşman, Azem'le de geçmişten gelen bir bağlantıya sahiptir ve bu durum, Dilber ile Azem'i beklenmedik bir şekilde daha da yakınlaştırır. Cihan ve Elif'in masum aşkı, dizinin temiz ve saf unsurlarından biriydi. İlk sezonda yaşadıkları zorluklar, Reyaz ve Aleyna gibi karakterlerin etkisiyle sınanmıştı. İkinci sezonda bu ilişkinin nasıl ilerlediği önemli. Üçüncü sezonda, Cihan ve Elif'in aşkının daha büyük sınavlarla karşılaşacağını tahmin ediyoruz. Ailelerinin farklı dünyalara ait olması, aralarındaki en büyük engel olmaya devam edecektir. Belki de üçüncü sezonda Elif'in ailesiyle ilgili, Azem'in geçmişiyle kesişen yeni sırlar ortaya çıkar. Bu durum, Cihan ve Elif'in ilişkisini daha da karmaşık hale getirebilir. Şaşırtıcı bir yorumla, üçüncü sezonda Elif'in beklenmedik bir sağlık sorunuyla mücadele etmek zorunda kalabileceğini düşünebiliriz. Bu durum, Cihan'ın ona olan bağlılığını sınarken, iki aileyi de bir araya getirecek veya aralarındaki uçurumu daha da derinleştirecektir. Ya da tam tersi, Cihan'ın hayatına Reyyaz'ın veya Aleyna'nın intikam planlarının bir parçası olarak, Elif'e benzeyen veya onu taklit eden tehlikeli bir kadın karakterin girebileceği de sürpriz bir gelişme olabilir. Bu durum, Cihan ve Elif arasındaki güveni sarsabilir. Azem'in kızı Nehir, ilk sezonda babasıyla görüşmeyi reddetmiş ve kendi hayatını kurma yolunda ilerlemişti. İkinci sezon finalinde Azem'le bir araya gelmeleri, üçüncü sezon için büyük bir potansiyel taşıyor. Üçüncü sezonda Nehir'in Azem'le ilişkisi merkezde olacaktır. Yıllarca ayrı kalan baba ve kızın birbirini yeniden tanıması, geçmişin acılarıyla yüzleşmesi duygusal anlara sahne olacaktır. Nehir'in, Azem'in annelerinin ölümüyle ilgili gerçekleri öğrenmesi, onun babasına karşı olan tavrını etkileyecektir. Şaşırtıcı bir tahminle, üçüncü sezonda Nehir'in hayatına giren bir karakterin, aslında Azem'in geçmiş düşmanlarından biriyle bağlantılı olabileceğini düşünebiliriz. Bu durum, Nehir'i farkında olmadan tehlikenin içine sürükleyebilir ve Azem'in onu korumak için her şeyi yapmasına neden olabilir.
Ya da daha da şaşırtıcı bir şekilde, Nehir'in aslında sandığı kişi olmadığına dair bir ipucunun ortaya çıkması, belki de geçmişte yaşanan bir karışıklık veya değişim hikayesi, üçüncü sezona damgasını vurabilir. İnci Taneleri'nin güçlü yanlarından biri de yan karakterleri. Kasım, Nergis, Zerre, Nusret gibi karakterlerin üçüncü sezonda da hikayeye katkı sağlamaya devam edeceğini tahmin ediyoruz. Zerre'nin cesareti ve Dilber'e olan bağlılığı üçüncü sezonda da sınanabilir. Belki de Zerre, kendi hayatını kurma yolunda önemli adımlar atar ve bu süreçte beklemediği zorluklarla karşılaşır. Nusret'in Azem'e olan sadakati ve destekçiliği üçüncü sezonda da devam edecektir. Belki de Nusret'in geçmişiyle ilgili yeni detaylar ortaya çıkar ve bu durum onun hikayesini derinleştirir. Kasım ve Nergis'in sıcak ve samimi ilişkisi, dizinin pozitif unsurlarından biri olarak kalmaya devam edebilir, ancak onların da kendi içsel sorunlarıyla yüzleşmesi gerekebilir. Üçüncü sezonda diziye dahil olacak yeni karakterler, hikayeye taze bir soluk getirebilir. Azem'in geçmişinden gelen, intikam peşinde koşan bir düşman, Azem'in çocuklarının hayatına giren ve dengeleri değiştiren biri ya da Piraye veya Dilber'in hayatında önemli bir rol oynayacak sürpriz isimler, üçüncü sezona heyecan katacaktır. Özellikle Azem'in hapse girmesine neden olan olayla ilgili, o döneme ait yeni bir karakterin ortaya çıkması, geçmişteki sırların çözülmesinde kilit rol oynayabilir. Üçüncü sezon, karakterler arasında beklenmedik ittifaklara ve büyük hesaplaşmalara sahne olabilir. Ortak düşmanlara karşı bir araya gelen Azem, Dilber ve hatta belki de Piraye, izleyiciyi şaşırtabilir. Geçmişin sırları tamamen ortaya çıktığında, karakterlerin birbirlerine karşı olan duruşları değişebilir ve beklemedikleri kişilerle omuz omuza mücadele etmek zorunda kalabilirler. İnci Taneleri analiz videomuz bu kadar. Yeni analiz videomuz kısa sürede karşınızda olacak. Hoşça kalın.